Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte oyuna yeni eklenen unicorn paketlerini alacağız ve yanımda AtaKemal var. Hoş geldin AtaKemal.
Hoş bulduk.
Evet, bu videoda unicorn paketlerini AtaKemal ile birlikte alacağız. İsterseniz oyalanmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi mağazaya giriyorum ve şurada gördüğünüz gibi her türden tek boynuzlular adlı bir paket var. Ve ben burada görmüş olduğunuz şu mobilyalar hariç bütün paketleri alacağım. Şimdi ben ilk öncelikle tek boynuzlu atın temel paketinden başlamak istiyorum. Çünkü benim burada asıl istediğim şuradaki unicorn kıyafetleri. Çünkü bunlar elmasla satılıyor normalde ve şu anda altınla oldukça uygun bir fiyata satılıyor. O yüzden daha fazla uzatmadan almak istiyorum. Hemen aldım. Üstümüz, ayakkabımız, gözlüğümüz, kulaklığımız, pet kulaklığı bu muhtemelen. Unicornumuz, maskemiz, altımız, e, kanadımız ve şapkamız. Ha, bir tane de yüz varmış. Yüzümüz geldi. E, şimdi isterseniz şuradaki şeker tek boynuzlu at sağlık dostunu da alalım. Ben bu oyun içerisindeki en sevdiğim petlerden biri. Aşırı tatlı bir pet ve bunu almak istiyorum. Bu arada altınımız yetmiyormuş. Ben yanlış hesaplamışım. Her neyse, yine de hemen şuradan yirmi bin altın vererek satın alıyorum. Ve aldık. Gerçekten aşırı tatlı bir pet. Ben bayıldım bu pete. Normalde şu tek boynuz bisikletini de almak istiyordum ama neyse, onu ben olmazsa video dışında falan alırım artık. Onun için ayrı bir video yapmaya gerek yok. Şimdi hemen isterseniz yeni aldığımız şeyleri bir giyip deneyelim. Hemen şuradan tıklıyorum. Ee, klasik kıyafetleri de göstermeyeceğim arkadaşlar. Sadece şapka ve kanadı göstereceğim. Hemen şuradan şapka ve kanadımızı takalım. Şuradan nerede bizim şapkamız? Görebilirsem. Evet, şapkamız burada. Saçı da bir çıkartalım, daha düzgün görünsün. Evet, bir tık keltoş olduk ama şimdilik idare eder. Şimdi kanadımızı da takalım. Kanat nerede? Kanat işte burada. Kanat da bu şekilde görünüyor. Bence gayet şık bir paket arkadaşlar. Çok tatlı. Özellikle kanatları normal kıyafetlerde falan da kullanılabilir.
Bende onun bisikleti var.
Ha evet arkadaşlar, video dışında AtaKemal o benim bahsettiğim bisikleti almış. Size o şekilde göstermiş olayım bisikleti. Bakın şöyle etrafından e, gökkuşağı şeyi çıkartıyor. Bence gayet güzel bir bisiklet bu da. Neyse, şimdi ben size peti göstereyim.
Bu arada ben bu pete gerçekten bayılıyorum arkadaşlar. Bayağı iyi bir pet. Hemen buradan seçeceğim. Ve işte bu şekilde görünüyor. Gerçekten çok tatlı. Bu da gezerken unicorn şeyleri çıkartıyor. Çok güzel bir pet. Bence altınlı olması çok güzel olmuş. Ben bayağı beğendim arkadaşlar. Bir de arkadaşlar unicorn şeyi vardı, mobilyası vardı. Size bir de onu göstereyim. O da içerisinden çıkıyordu. Son olarak ona bakalım. Ondan sonra da videonun sonuna geliriz arkadaşlar. Şöyle şuraya koyabiliriz bence. Nerede bakalım? Burada aynen bunu veriyordu bize. Hemen gösterelim onu da. Ve unicorn şeyi de bu şekilde arkadaşlar. Böyle buna binebiliyorsunuz. Bayağı tatlı. Evimizin önünde çok güzel duruyor bence. Sizin bu unicorn paketleriyle ilgili düşünceleriniz neler? Yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone olmadıysanız aşağıdan da kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.